Derler ki, adamın biri uzun bir yola koyulmuş. Kendine bir yer, bir yurt bulmak ümidiyle yollara revan olmuş. Nihayet uzaktan bir köy görünmüş ve daha köye varmadan köylülerden biriyle karşılaşmış. Heyecanla varmış yanına. Kardeşim, ben öyle kötü bir yerden geliyorum ki, oranın insanları sevgisiz, merhametsiz, acımasız. Söyle bana bu köydeki insanlar nasıldır? Köylü adamın yüzüne bakar ve şöyle der: Bu köydeki insanlar da öyledir. Adam çeker gider oradan. Aradan zaman geçer, başka bir yolcu uğrar köye. Aynı köylüyle karşılaşır ve sorar: Kardeşim, ben iyi insanların, hakkın, adaletin, sevginin olduğu bir yerden geliyorum. Acaba bu köyün insanları da öyle midir? Köylünün yüzü aydınlanır ve cevap verir: Bu köyün insanları da öyledir. Biz neysek ve neyi arıyorsak oyuz. Cenab-ı Hak karşımıza onu çıkartır. Niyetlerimiz, düşüncelerimiz bizden ayrı değildir. Tıpkı gül misali. Dikeni görüp de güle burun kıvıranlar değil, gülün hatırına dikeni görmezden gelenler gül kokusunu alır, güllere yoldaş olur. Kalbine dokunan bu yolculukta bizimle yürümek istersen, kanalımıza abone olman bize güç verir.